Abi link attım, bir bakabilir misin? Knight Online ile ilgili. Hayda. Yine düştük mü Knight Online ha? Neymiş bu? Knight Online Cosp. Cosp artık sınırı aştı. Legal slot kalmadı. Elveda. Bakalım. Bu arkadaş oyunu bırakıyor herhalde ha?
Dostlarım selamünaleyküm. Videoya hoş geldiniz. Bugün full action'la karşınızda olacağım demek isterdim lakin olamıyoruz baba. Olamıyoruz. Bu yönetim ne yapacak baba? Bakacak aldığı paraya. Ne yapacak? Bu cosper'lar pus mu çekiyorlar? Tamam baba, o zaman biz cosper'lara dokunmayalım. Onlar puslarını çekmeye devam etsinler.
Öyle zaten. Ben bunu kaç tane videomda anlattım. Yani sen oyuna bir kazandırıyorsan onlar dört kazandırıyor en az. Bir kişiye yani. Oyun zaten pay to win olduğu için yani pay to win olarak e, bu oyunu oynaman gerekiyor yani, anladın mı? O mantıken oynaman lazım. Yani mevzu sana hizmet edip etmemesi değil. Mesela atıyorum D C Premium çekiyorsun. Sana hizmet etmiyorsa çekmeyeceksin. Oyun zaten pay to win. Ya oyunun hizmet e, politikası farklı yani. Oyunun hizmet politikası. O yüzden ya abi onlara imkan var, bana imkan yok. Onlar illegal, ben legal muhabbeti çok fazla önemli değil gibi gözüküyor.
Legal oyuncu mu? Ya boş ver legal oyuncuyu be. Ne yapacak onlar? Zaten üç beş kişi var legal oyuncu. Geri kalanları full cosper. Biz bunlardan paramızı elde ederiz. Bakın sevgili dostlar, bugün böyle
Öyle zaten. Abi zaten oyunu çoktan... Ya çoktan mı? Ya tabii canım, şimdi bırakan bırakıyor abi, anladın mı? Yani bu oyun e, bulunmaz Hint kumaşı değil ki abi. Oyunun artık eski şeyi yok, zevki yok. Anladın mı? O yüzden artık bulunmaz Hint kumaşı değil zaten. Oyunun eski zevki olsa dersin ki ulan ben buradaki zevki hiçbir yerde alamıyorum. Ama öyle bir şey yok ki abi artık oyunda. Yani o yüzden bırakmamak için bir e, sebep yok yani.
ve aylardır burada kasıyor bu adam. Ve onun şimdi bir tane de çarı var burada. Burada bakalım nerede? Bunlar iki kişi. Ötekisi ne oldu bilmiyorum. Bunlar sürekli burada iki kişi kasan çarlar. Heh, burada gidiyor. Bu da diğeri. Gördüğünüz gibi bu adamlar
Ya şimdi iki ay diyorsan, iki aydır orada diyorsan bunlar, iki ay önce de tarihli bir şekilde bir video atman lazım yani, anladın mı? Ee, i- mevzu inanıp inanmama mevzusu değil. Kanıt olayı var ya, kanıt, ispat, delil. O anlamda söylüyorum.
bunlar da büyük ihtimalle legal de olabilir. Bilmiyorum.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Şimdi manzaraya bak amına. Lan oğlum Gargoyle'ye kadar düştünüz mü ya? Ya demek istediğim bu abi. Sen de Kosmos'un, sen Jenny'yi aldın yani. Şimdi sen burada tek çarsın. Abi adamın altı tane yedi tane çarı var kardeşim burada. yedi çarı yedi Jenny çekiyor bu adam bir günde. Sen ne yapıyorsun? Tek çarınla aman Jenny'i alsam mı şuraya girsem mi? Sen onu yapana kadar adam çoktan Jenny alıyor, çoktan slota giriyor mesela. Cost da olsa. Anladın mı? İşte pay to win dediğim olay bu. E, pay to win olunca e, ne oluyor? E, sen de o adam gibi hızlı düşünmen lazım. İllegalse illegal yapacaksın kardeşim, anladın mı? Yani oyundan hizmet beklemeyeceksin. Oyundan hizmeti sen alacaksın. Pay to win olayı o oluyor oyunlarda. E, o yüzden çok fazla hani E, senin oyunu bırakıp bırakmaman da önemli değil yönetim için.
Ve kasmaya devam edecekler. Çünkü yönetim ne yapıyor? Uyuyor babam, uyuyor. Hala mağarasından çıkmış değil.
Abi yönetim kazanıyor. Ya bilmiyorum yönetim para kazanıyor mu kazanmıyor mu onu ben bilmem abi. Gözümle görmediğim bir şey diyemem. Ama e, yasak yoksa kazanılırlar. Yasak varsa ispat getirilir, mahkemeye verilir, uğraşılır falan filan.
Sonumuz hayır olsun. Ne yaptık? Bak arkadaşım sağ olsun bak.
Ben çözümü söylüyorum. Bir tane server aç. Eski server olmaz gerçi. Orada emekler var falan filan. Yeni bir tane server aç. O serverda cosplay'lara özel yap. Tamam mı? Cosplay'lar diye ad koy o server'a. Bütün cosplay'lar girsin oraya kardeşim. Bu kadar basit yani. Ben çözümü söylüyorum.
Göbekte ya. Bak daha göbekte ya.
Ha, o cosplay'lar o server'a girmiyorsa başka yine server'lara giriyorsa orada anlık ban sistemi olsun, olsun bitsin yani. Bu kadar basit oğlum.
Baksana bak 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 hareketlere bak ya.
Neyi, neyi tartışıyoruz yani?
Merkezdesin sen. Merkezin dibindesin ya. Bak bak hareketlere bak ya.
Bakayım ne yapıyor?
Merkezdesin sen. Merkezin dibindesin ya. Şuraya bakar
Ya mesela bu direkt ban. Ya bu bunun olduğu direkt ban arkadaşlar. Bu ban sebebi. Yani bunu G M görüp de banlamıyorsa abi o G M'de sıkıntı vardır. Bu kadar basit yani. Bu ban, direkt ban yani. Bunun başka bir açıklaması yok.
mısın? Şaka gibi ya. Şu dört item duruyor. Zaten bunlar hepsi görevden alma itemler. Şu anlık bunu bozmayacağım. Elimiz kolumuz titrer böyle.
İşte oyun böyle bir oyun değil artık. Onu demek istiyorum. Yani görev itemleriyle bir şeyler yapayım. Öyle bir oyun değil artık.
Bu çarlar dönebilir mi ya Darkstone'a? Şaka mısınız siz ya? Gördüğünüz gibi bakın hepsi farmcı bunların.
Her yerde kos var işte.
Tam bir short videosu da
Şimdi bana diyorsunuz ki abi seriye başla. Ben hangi seriye başlayayım ki oğlum? Hangi seriye başlayacağım? Ya Destan burası. Zero, bütün sunucular böyle Zero'daki. Yani hangi e, slotta neyi farmını atacağım ben? A C'cilik serisine başlasam, pazar serisine. Oğlum adamlar illegal para kasıyor. Ben niye uğraşacağım beş M on M için götümü yırtacağım? Ben de diyorum acaba seriye başlasam mı diyorum. Sonra düşünüyorum lan diyorum hangisine başlayacağım abi? Ne amaçla yani, anladın mı? Yani insanlar sohbetimi muhabbetimi seviyor ama başka oyunlarda da yaparız o sohbet muhabbeti. Ya sıkıntı yok yani, illa hayatımızda tek, tek Knight Online yok ki abi. Ben Knight Online'la var olmadım zaten. Benim ilk oynadığım oyunlar Knight Online değildi yani. YouTube'da da, Twitch'te de.
piyasaya. Görmüşsünüzdür belki, karşınıza gelmiştir. Anlamayın. Ama büyük olan hiçbir şansı yok kanka senin.
Baksana oğlum her, her yerde kosp var yani bu.
Bundan sonra saldık. Elimiz kolumuz titrerse bir gireriz. Ne bileyim F T'lere gireriz. Bir iki B D V'ye gireriz. Böyle en azından o üzerimizdeki
Elin kolun titremesi için abi oyundan zevk alman gerekiyor. O hala bu oyundan zevk alıyorsan elin kolun titrer. Ama ben zevk almıyorum ki abi. Bu oyun eski heyecanını vermiyor ki bana. Eski zevki, eski lezzeti vermiyor ki bana. Ya bu oyunu araman bilmiyorum biraz tuhaf oluyor benim gözümde. Yani sadece bu arkadaş için söylemiyorum. Bu bütün oyuncular için söylüyorum. Abi şu anda bir bakar mısın? Pandora'da e, bir tane Cosper yakalandı. Yakalandı. Delos'ta devamlı çağrı açıyor. Arkadaşlar normalde şimdi atmayın Knight Online linki de. Yani buna da bakayım, bu da son olsun. yirmi beş. Bakalım neymiş.
Bu ne oğlum? <laughs> Ananın aman bırakın. Nereden çıkıyor? Oh, buradan böyle gidiyor. Neymiş? Pandora Big Bang klanının Delos Kosp çarı. Big Bang klanında Kosp çarı varmış. Direkt banlayın abi. Klanı banlayın direkt. Yani bu böyle bir durumda direkt klan, klanı banlamaları lazım. Klanda kim var kim yok hepsinin ban atmaları lazım. Şu anki böyle bir durumda. Burada klan şeyi var. Ee, Evet, Big Bang klanında. Bütün klandakileri hepsine ban atmaları lazım şu an. Yani ban politikasına uymak istiyorlarsa bunu yapmaları lazım. En büyük kanıtı da şu. Bak şimdi adam nereden geliyor? Hop, buradan içeri girdi. Buradan çıktı. Vay be. Ya güzel yakalamış vallahi, helal olsun. Bir daha göstereyim. <laughs> Ananı sikeyim, muhabbete bak. Allah kekoları ya. Yani buna direkt ban atmaları lazım oğlum. Bu direkt ban yani. Bunu bütün klandakilerin hepsine ban atmaları lazım. Maalesef, maalesef. Yani daha fazla gö- <laughs> göndermeyin arkadaşlar. Şu oyuna devam edin.